on birinci sınıflar. Ben Hasan Hoca. Yeni bir video ile karşınızdayız. on birinci sınıf tarih dersi dördüncü ünite. En son beş numaralı videoyu çekmiştik. O videomuzda Osmanlı'da demokratikleşme hareketleri üzerine durmuştuk. Lakin video çok uzun olduğu için yarım kalmıştı. Tabii yarım kalmıştı derken e, konunun onda dokuzunu anlatmıştık da bir onda biri kalmıştı sadece. O onda biri de kitapta e, üç tarzı siyaset olarak anlatılıyor. üç tarzı siyaset. E, hemen gençler başlamadan önce şöyle bir hatırlatma yapayım. E, soru çözerken de fayda sağlayacaktır size. E, size bir Arapça kelime verilmişse böyle ı ile e, birleştirilerek bir e, Arapça kelime verilmişse iki kelimenin yerini değiştirirsiniz. O iki kelimenin yerini değiştirdiğiniz zaman ne yapacaktır? E, size fayda sağlayacaktır. Örneğin üç tarzı siyasette olduğu gibi. Üçü sabit tutayım. Üç siyaset tarzı. Değil mi? Bak ne oldu şimdi? E, benim için konu biraz daha kolaylaştırıcı hale geldi. Ha, benzer bir örnek daha verelim. Mesela e, İnkılap tarihinde Hıyaneti Vataniye Kanunu vardır. Hıyaneti ile vatan, vataniyeyi yer değiştirdiğiniz zaman vatan haini değil mi? Vatan hainleri için çıkartılmış kanundur. Veya e, Osmanlı tarihinde kanunu esasi vardır. Yer değiştir esas kanun, ana kanun, anayasa değil mi? Bak bu şekilde kelime oyunlarıyla birçok şeyi hiç ezberlemeden de işin içerisinden çıkabilirsin. Üç tarzı siyaset dediğimiz neymiş? Üç siyaset tarzıymış. Yani ne anlatılıyor? Osmanlı Devleti'nin dağılmasını engellemek için öne sürülen fikir akımlarına ne deniyor? Üç tarzı siyaset deniyor. Bu üç tarzı siyaset kavramını ortaya atan, bu kelimeyi ilk kullanan kişi Yusuf Akçura. Şimdi Yusuf Akçura ile ilgili bir takım ayrıntılar vermeden önce, üç tarzı siyaseti anlatmadan önce, normalde eski müfredatta biz bu konuyu Osmanlı Devleti'nin dağılmasını engellemek için öne sürülen fikir akımları diye anlatıyorduk. Yani başlık aslında şuydu, şu arada kalan yerdi. Şimdi on birinci sınıf tarih kitabı bunu üç tarzı siyaset diye anlatmış ama üç tarzı siyaset diye anlatırken Osmanlıcılık, İslamcılık ve Türkçülüğü almış. Neden? Çünkü Yusuf Akçura, Yusuf pardon Akçura, e, affına sığınıyorum. E, Yusuf Akçura Üç Tarzı Siyaset adlı bir makale yazıyor. Bu makalesi bin dokuz yüz dört yılında Mısır'da Türk adlı bir gazetede yayınlanıyor. Ve bu Türkçülük akımının manifestosu olarak kabul ediliyor. Yalnız Yusuf Akçura sadece Osmanlıcılık, İslamcılık ve Türkçülüğü kullanıyor karşılaştırma yaparken. Ama Osmanlı Devleti'nin dağılmasını engellemek için öne sürülen fikir akımlarının arasında batıcılık ve ademi merkeziyetçilik de var. Dolayısıyla burada aslında bir eksiklik söz konusu. Şimdi şöyle yapacağız arkadaşlar. Ben bundan sonra bir video daha çekeceğim. Yine bu hemen hemen bu konuyla alakalı. E, o videoda e, Osmanlıcılık, İslamcılık, Türkçülük, Batıcılık, ademi merkeziyetçilik hepsini yine bir tabloyla, haritayla, kronolojiyle anlatmaya çalışacağım. Ve ben onun linkini e, şuradan size ulaştırırım arkadaşlar. Eğer burada şu an gösterdiğim yerde bir link gözükmüyorsa ben henüz videoyu çekmemişimdir. Eğer orada bir link gözüküyorsa zaten bu söylemiş olduğum cümle artık gerçekleşmiştir. Şimdi üç tarzı siyaset, üç siyaset tarzı Yusuf Akçura. Önce bir Yusuf Akçura'ya bakalım arkadaşlar. E, yorum yapan bazı arkadaşlarımız özellikle bu tip hikayelerden çok keyif aldıklarını söylüyorlar. Tabi bu bir hikaye değil, Yusuf Akçura'nın hayatı ama ben kısaca özetlemiş olayım.
Yusuf Akçura bir Kırım Türkü aslında. Ee, Sibirya'nın iç bölgelerinde bir şehirde doğuyor. Ee, babası bir fabrikatör, çuha fabrikası var. İki yaşındayken babasını kaybediyor. Ee, bir müddet sonra da e, annesi yatalak duruma düşüyor. Bütün bunları yaşayınca aile İstanbul'a taşınıyor. Ve Yusuf Akçura İstanbul'da e, Harbiye'ye gidiyor. Yani aslen bir askerdir. E, ama e, işte ikinci sınıftan itibaren karışmış olduğu bir takım siyasi meseleler dolayısıyla sürgün yiyor. E, ve bu yemiş olduğu sürgünlerden bir tanesi ki en büyüğü Fizan'a sürülüyor. Fizan. Hemen ben şöyle şuraya, tabii üç tarzı siyasetle hiç alakası yok ama ben şöyle şuraya yazayım. Bunu da yorum yoluyla sizden cevap olarak isteyelim. Mutlaka duymuşsunuzdur. Ee, sana bir çakarım Fizan'a gidersin derler mesela. Biz çocukken çok kullanılırdı. Bu Fizan nerede? Fizan bugün hangi ülkede? Osmanlı coğrafyasında neredeydi? Yorum yoluyla sizden cevap bekliyoruz arkadaşlar. E, Fizan'da tabii e, sürgün hikayesi de çok enteresan. Fizan'a gemiyle gönderiliyor ama e, Fizan'a gönderilecek para bulunmadığı için İttihat ve Terakki tarafından e, ne yapılıyor? E, orada hapse atılıyor. E, bir müddet sonra Avrupa'ya geçiyor. Avrupa'ya geçtikten sonra tabii Osmanlı coğrafyasına dönmesi yasak olduğu için, sürgünde olduğu için e, Sibirya'ya gidiyor. E, amcasının yanına. E, amcasının yanında yaşarken işte bu Üç Tarzı Siyaset adlı makalesini yazıyor. Bu makale bin dokuz yüz dörtte Mısır'da Türk adlı bir gazetede yayınlanıyor. Ve bir daha söyleyeyim, bu makale Türkçülük akımının manifestosu. Hani e, Karl Marx e, sosyalizmin manifestosunu yazmıştı. E, bizim Yusuf Akçura da ne yaptı? Türkçülük akımının manifestosunu yazdı. Ve bu makalesinde, bu manifestosunda Osmanlı Devleti'nin dağılmasını önlemek için öne sürülen fikir akımlarından Osmanlıcılığı, İslamcılığı ve Türkçülük fikirlerini karşılaştırmalı olarak inceliyor. Yani Yusuf Akçura'nın yazmış olduğu Üç Tarzı Siyaset adlı makalede ne var? Osmanlı'yı kurtarmak için öne sürülen fikir akımlarından Osmanlıcılık, İslamcılık ve Türkçülük fikirleri karşılaştırmalı olarak incelenmiş. Şimdi hemen Yusuf Akçura gözüyle, tabii bir de biraz da genel gözle Osmanlıcılık fikrine şöyle bir bakalım. Şimdi Osmanlıcılık dediğimizde bizim ilk anlamamız gereken şey, Osmanlı ülkesinde yaşayan bütün milletlerin ben Osmanlıyım demesini bekleyen bir fikir akımıdır. Yani Osmanlı sınırları içerisinde yaşayan Ermeniler, Bulgarlar, Rumlar, işte Sırplar, Türkler, Araplar biz Osmanlıyız diyecekler. Bir üst kimlik yaratma fikri. Peki Osmanlıcılık fikri neden ortaya atılmış? Osmanlı'nın dağılmasını engellemek için. Peki Osmanlı nasıl dağılıyor? Şimdi ona bir bakalım önce. E, hepinizin hatırlayacağı üzere milliyetçilik fikri Fransız İhtilali sonrası ve Napolyon Savaşları sonrası. Hatırlayın, Fransız İhtilali'nden sonra Napolyon Bonaparte e, ihtilalin doğurduğu fikir akımlarını Avrupa'ya yaymak için savaş açmıştı, değil mi? Sonrasında yaygınlaştı. Osmanlı Devleti gibi birçok imparatorluk bu akımdan olumsuz etkilendi. Hatırlayalım, Osmanlı olumsuz etkilendi çünkü içinde birden fazla millet vardı. Avusturya Macaristan olumsuz etkilendi, Rusya olumsuz etkilendi. Bu durum karşısında pek çok Osmanlı aydını e, ne yaptı? Milliyetçilik fikrini ortaya attı demişiz ama Osmanlı aydını milliyetçilik fikrini ortaya atmıştır. Biz buraya Osmanlıcılık diyelim. Burada bir yazım hatası olmuş. Okuyunca bana da anlamsız geldi. Bu durum karşısında pek çok Osmanlı aydını Osmanlıcılık fikrini ortaya attı. Bu fikri ortaya atan Osmanlı aydınlarına genelde genç Osmanlılar veya Jön Türkler deniyordu. Peki Osmanlıcılık ne demek? Osmanlı ülkesinde yaşayan tüm halkların ırk, dil, din ve mezhep ayrımı gözetilmeksizin Eşit kabul edildiği fikir akımına denir. Şimdi ne diyor Osmanlı, bu genç Osmanlılar, Jön Türkler? Osmanlı ülkesinde yaşayan diyor bütün halkları ırki, dil, din ve mezhep ayrımı gözetmeksizin diyor eşit kabul edersek onlar da biz Osmanlıyız derler diyorlar. Biz Osmanlıyız derlerse o zaman ne olmaz? Ülkeden ayrışmalar olmaz diyor. Peki fikrin amacı ne? Osmanlı'yı parçalanmaktan kurtarmak ve var olan sınırları korumaktır. Şimdi Yusuf Akçura diyor ki Osmanlıcılık fikri diyor aslında ikinci Mahmut döneminde başlamıştır diyor. Tanzimat fermanında da Tanzimat döneminde de güçlenmiştir diyor. Şimdi burada bir ek bilgi arkadaşlar. Şöyle şuradan bir ek çıkartalım. Tabii ikinci Mahmut'tan değil, buraya bir ek bilgi. Osmanlıcılık fikri neticesinde ortaya atılan mevzulardan bir tanesi, yapılan şeylerden bir tanesi Tanzimat Fermanı'dır. Bir tanesi Islahat Fermanı'dır. Bir tanesi birinci Meşrutiyet'in ilanıdır. Bir tanesi ikinci Meşrutiyet'in ilanıdır. Bunların gerçekleşmesinde hep Osmanlıcılık fikri etkindir. Ne yapmaya çalışmıştır Osmanlı? Irkı, dili, dini ve mezhebi ayrım malzemesi olarak kullanmamaya çalışmış. Böylece Osmanlı'yı yaşatmaya çalışmıştır. Bakın Tanzimat'ta da, ıslahatta da, birinci, ikinci Meşrutiyet'te hep bunlar vardır ki bir önceki videodan hatırlarsınız. Ama Osmanlıcılık fikri Balkan Savaşları sonrası kesin olarak sona ermiştir. Şimdi buradaki ayraç noktamız şu. Neden Balkan Savaşları? E, Balkan Savaşları'ndan sonra Osmanlı sınırları içerisinde hemen hemen hiç Hristiyan unsur kalmadı ki. Hani burada Balkan Savaşları'ndan kastedilen şey Arnavutluğun bağımsız olmasıdır. Arnavutluk bağımsız olunca, kusura bakmayın bu arada yazı çok kötü oldu. Arnavutluğun bağımsız olmasıyla birlikte Osmanlıcılık fikri çökmüştür. Osmanlıcılık fikrinin en önemli savunucuları Namık Kemal'dir, Ahmet Mithat Efendi'dir, Ziya Paşa'dır. Kitap bu kadarını yazmış. Tabi bu videoyu K P S S için, T Y T için, A Y T için seyreden arkadaşlar da vardır. Bir daha söylüyorum arkadaşım. Videonun başlangıç kısmında şöyle şuradan yukarıdan bu konunun bir başka anlatımı için o, ne yaptım ben size link gösterdim. E, orada bu konu çok daha ayrıntılı ve çok daha derli toplu bir şekilde anlatılacak. Maalesef kitabımız işi ne yapıyor? Bir şekilde çorbaya çevirmeyi başarıyor. İslamcılık. Nedir İslamcılık? Dünyadaki tüm Müslümanlardan İslam birliği meydana getirme fikrine denir. Bunu şöyle de söyleyebiliriz. Dünyadaki tüm Müslümanları halifenin egemenliği altında birleştirme de diyebiliriz. İslamcılık fikri için bazen ümmetçilik denir. Bazen de pan-İslamizm denir. Pan-İslamizm. Müslümanları birleştirmek. Osmanlıcılık fikrinin zayıflamaya başlaması ile, ki bakın Osmanlıcılık fikri ne yapacak? Zayıflayacak ve Balkan Savaşları ortadan kalkacak. Sultan Abdülaziz döneminde ortaya atılmıştır. En etkin olduğu dönem Padişah ikinci. Abdülhamit dönemidir. ikinci. Abdülhamit İslamcılık fikrini devlet politikası haline getirmeye çalışmıştır ve hilafet makamı üzerine en çok vurgu onun döneminde yapılmıştır. ikinci. Abdülhamit döneminde. Yalnız İslamcılık fikri Birinci Dünya Savaşı esnasında çökmüştür. Neden? Çünkü Birinci Dünya Savaşı esnasında Osmanlı Padişahı halife olduğu için Cihat ilan etmiş ama ilan edilen bu cihat hiçbir şekilde etkili olmamış. Arap kabileler İngilizlerle ittifak yapmışlar. Böylece İslamcılık fikri çökmüştür. Ha e, hocam ben anlamadım diyen arkadaşlar için bir kere daha tekrar edeyim. Halife İslam dünyasının lideri. Cihat İslamiyet uğruna yapılan savaş demek. Şimdi İslam dünyasının lideri İslamiyet uğruna savaş ilan ediyor. Ama Müslüman Arap kabileler gidiyorlar Hristiyan İngilizlerle ittifak yaptıkları zaman o zaman bu neyi gösterir? İslamcılık fikri çökmüştür. İslamcılık fikrinin en önemli savunucusu ikinci. Abdülhamit ve Mehmet Akif'tir. Burada Mehmet Akif dediğimiz Mehmet Akif Ersoy'dur. İstiklal Marşımızın şairi. Peki Türkçülük, Türklerin milli bilinçlerinin uyandırılmasını, daha sonra da Asya kıtası ve Doğu Avrupa'ya yayılmış olan Türklerin birleştirilmesini hedef, hedefleyen fikir akımına Türkçülük denir. Şimdi bu arada yalnız normal şartlarda Asya kıtası ve Doğu Avrupa'ya yayılmış olan, yani şöyle diyelim, dünya üzerindeki bütün Türkleri bir araya getirmeye kalktığında bu Türkçülüğün bir tık üstüne çıkıyor yalnız. Bakın bu normalde Turan oluyor, Turan. Turan dünya üzerindeki bütün Türkleri birleştirmek. O zaman bu Turan yerine buna Pantürkizm deme şansım da var benim. Pantürkizm. Ama burada ne anlatılmış? Türkçülük. Anlatılan şey bu. Peki Türkçülük fikri nasıl güçlendi? Türkçülük fikri nasıl ortaya çıktı? Milliyetçilik hareketleri neticesinde Osmanlı ülkesinde isyanların çıkması ve ayrılmaların başlaması. Ayrılmalar başlaması derken işte hatırlayın önceki konulardan Yunanlar ayrıldı, sonra Sırplar ayrıldı, Bulgarlar ayrıldı. Ha bu arada e, şunu da söyleyelim özellikle. Bu noktada Berlin Antlaşması. Berlin Antlaşması'nda çünkü üç tane devlet birden bizden ayrıldı. Hatırlayın e, bir tanesi Karadağ, bir tanesi Romanya, bir tanesi Sırbistan'dı. O özellikle Osmanlıcılık fikrine çok büyük darbe vurmuştu. Ve sonrasında bu ayrışmalar olması neticesinde ne yapacak? Ee, Osmanlı aydınları kendi unsurlarına, yani Türkçülüğe sarılacaklar. Kaybedilen topraklardaki Müslümanların Anadolu'ya göçü ve yaşanan felaketlerin uyar, uyandırdığı tepki. Özellikle Balkan Savaşları'ndan sonra, e, ne bileyim doksan üç Harbi'nden sonra işte Kafkasya'dan, Balkanlardan yapılan göçler esnasında e, göç eden Türklerin ma- maruz kaldığı felaketler çok ciddi tepkiye sebep oldu. Bu Türkçülük fikrinin ortaya çıkmasına sebep oldu. E, Avrupa'nın Türkler aleyhindeki propagandaları ve Avrupa'ya giden Türk aydınların bundan duyduğu rahatsızlık da Türkçülüğün gelişmesinde çok etkili oldu. Türkçülük fikri İttihat ve Terakki Cemiyeti ile güçlendi. Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunda etkili oldu. Dikkat! İttihat ve Terakki ile birlikte Türkçülüğün etkin olduğu dönem ikinci Meşrutiyet dönemidir arkadaşlar. İkinci Meşrutiyet dönemi. Bu arada şöyle diyebilirsin. Hocam Osmanlıcılık fikri için bir tanzimat, iki ıslahat, üç birinci Meşrutiyet, dört ikinci Meşrutiyet dedik. İkinci Meşrutiyet'in ilanında Osmanlıcılık fikri etkindir. Ama ikinci Meşrutiyet'ten bir müddet sonra Ne olmuştur? Türkçülük fikri ön plana çıkmıştır. Türkçülük fikri zira ikinci Meşrutiyet'in ilan tarihi bin dokuz yüz sekizdir. bin dokuz yüz sekizden sonra yaşanan bir takım gelişmeler, mesela Balkan Savaşları'nda Osmanlıcılık fikrinin çökmesi Türkçülük fikrinin güçlenmesine sebep olmuştur. Ee, en önemli savunucuları Ziya Gökalp'tir. Türkologlardandır. Yusuf Akçura zaten üç tarzı siyaseti ortaya koyan kişi. Mehmet Emin Yurdakul, Mustafa Kemal en çok etkileyen kişilerden bir tanesidir. İsmail Gaspıralı ve Ahmet Ağaoğlu. Tabi bunun yanında yay-, sayacak olduğumuz bir sürü kişi daha var ama, e, kitap bu kadarını almış. Bu arada yine kitapta olmayan bilgilerden bir tanesi. Birinci Dünya Savaşı esnasında Enver Paşa Turan idealini gerçekleştirmek için, Pantürkizm idealini gerçekleştirmek için Kafkas cephesini açmıştır. Ve Kafkas cephesi bizim açımızdan çok büyük bir hüsranla sona ermiştir. Ki Sarıkamış faciası yaşanmıştır orada. Çok ciddi şekilde şehit vermişizdir. Ve Kafkas cephesindeki başarısızlık üzerine aslında Turan fikri bitmiştir. Ve ne olmuştur? Turan fikrinden daha lokal olan Türkçülük fikrine dönüş yapılmıştır. Ve bu Türkçülük fikri Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulmasında, yani Kurtuluş Savaşı'nda ve Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulmasında çok büyük etkiye sahip olmuştur. Evet sevgili arkadaşlar, Üç Tarzı Siyaset isimli konumuzu anlatmaya çalıştık. İnşallah faydalı olmuştur. Başka bir tarihte görüşmek üzere. Hoşça kalın.